To the Moon. Geçen günlerde karşıma çıkan bu oyun beni gerçekten bayağı bir etkiledi. İnanılmaz bir oyundu. Hatta oynadığım en iyi indie oyunlardan biriydi diyebilirim. Bu yüzden hemen mikrofon karşısına geçip bu videoyu yapma kararı aldım. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olursanız bana çok destek olmuş olursunuz. Neyse uzatmadan oyunumuza geçelim. Oyunumuz iki tane doktorun bir hastaya gelirken arabayı ağaca çarpmasıyla başlıyor. Ormanda biraz gezindikten sonra gidecekleri hastanın evini buluyorlar. Bir de yolda gelirken bir tane topu patlatıyorlar. Bu arada doktorlarımızın adı erkek olan Watts, kadın olan ise Rosalind. Eve girdiklerinde bizi Lily adlı bir hizmetçi karşılıyor. Lily hastanın üst katta olduğunu söyleyip çıkıyor. Bu sırada çocuklar gelip biraz piyano çalıyor. Doktorlarımız hastayı gördükten sonra eşyalarını kurmaya başlıyorlar. Bizden daha önce gelmiş olan bir doktor hastanın az ömrü kaldığını söylüyor. Bizim Watts eşyaları kurarken biz de kadın karakterimizle evi keşfetmeye çıkıyoruz. Sonra çocukların yanına gidip anneniz bana evi gezdirmeniz gerektiğini söyledi diyoruz. Çocuklar da diyor ki o zaman annemizin sakladığı şekerleri bize getir. Biz de sana evi gezdirelim. Güzel anlaşma da ben evi bilmiyorum. Nasıl bulacağım onları? Mutfakta diyorlar da mutfak nerede onu bilmiyoruz. Neyse şekerleri bir şekilde getiriyoruz. Sonra Sara adlı minik kızımız diyor ki bizim evde eğlenceli bir oda var ama ilk önce bize anahtarı lazım. Anahtarı ararken kitaplıkta origami ile alakalı bir kitap görüyoruz. Aldığımız anahtarlar meğersem bodrum katının anahtarlarıymış ve oraya gidiyoruz. İndiğimizde bir bakıyoruz böyle raflar toz tutmuş falan. Bir tane de sandık görüyoruz ama o da kilitli. Bir de bir iki tane kutu var. Kutuların içleri de renkli kağıtlarla dolu. Ama odada bir kapı daha var ve aldığımız anahtarla da bu odanın kapısını açıyoruz. Ve bir bakıyoruz içerisi bir sürü origami ile dolu. Bir sürü tavşan var, bir tane de içi doldurulmuş ornitorenk var. Çocuklara bu tavşanları sorduğumuzda hiçbir şey bilmediklerini söylüyorlar. Çünkü yaşlı adam çocukların buraya girmesine izin vermediği için doğal olarak çocuklar da adama soramamış. Geri döndüğümüzde Watts bize laf yapıyor. Sanki ölümcül bir hastamız var ve sen yarım saat ortadan kayboluyorsun gibisinden. Neyse, meğersem bizim Watts'ın kurduğu bu alet adamın anılarının içine giriyormuş. Ve adamın bir tane dileği var. Bu da Ay'a gitmek. Sonra bizim iki doktorumuz adamın anılarının içine giriyor. Ki bu adamın son dileğini gerçekleştirebilsinler. Yani adamı Ay'a yollamayacaklar ama adam öyle hatırlayacak. Böyle söyleyince garip oldu ama videonun ilerleyen dakikalarında anlayacaksınız demek istedim. Bizimkiler adamın anılarına girdikten sonra adamdan biraz daha geçmişe gidebilmek için izin istiyorlar. Adam da diyor ki eğer beni Ay'a götürebilecekseniz tabii ki serbest. Sonra biz yavaş yavaş adamın büyüklüğünden küçüklüğüne doğru gidiyoruz. Sonrasında eve ışınlanıyoruz ve adam piyano çalarken bir bakıyoruz tüm ev beyaz tavşanlarla kaplı. Yani hepsi origami. Bu dakikadan sonra her geçmişe gittiğimizde 4 tane veya 5 tane adamın belirgin anılarını toplayıp daha da geçmişe gitmemiz gerekiyor. Yani belirgin anı dediğim eşyalar aslında. Bir iki tane şey topladıktan sonra şemsiyeye gelip daha da geçmişe gidiyoruz. Sonrasında bir deniz feneri, bir mezar ve bizim yaşlı adam da o mezarın başında oturuyor. Çocuk deniz fenerine çıkarken bizim kız adamın yanına gidiyor ve soruyor. Bu sizin eşiniz miydi? Evet, onun adı River'dı. Bu özel bir isim. İsminin özel olmasına gerek yoktu. Sen bunu anlayamazsın. Ben bile anlayamıyorum. Bu konuşmanın ardından kızımız da yukarı çıkıyor. Yukarı çıktığımızda tekrardan eşya toplayıp geçmişe gidiyoruz. Sonraki sahnede de John ve River'ın son konuşmalarını görüyoruz.
Ve burada bir para mevzusu konuşuluyor. John River'a onun hastane masraflarını karşıladıktan sonra yine o istedikleri şeyi yapabilecekleri kadar para olduğunu söylüyor. River ise buna inanmıyor. Sonra adam yalan söylediğini kabul edip Anya senin için önemli ama buna gerek yok diyor. Yani o canlı bile değil diyor. Ve kadın diyor ki beni neyin mutlu edeceğine sen karar veremezsin diyor. Eğer hastane kağıtları gelirse onları imzalamayacağım ve kalan parayı da Anya için kullan diyor. Onu ziyaret et ve onunla konuş diyor. Bu beni mutlu eder diyor. Ve sonrasında John'a bir origami veriyor. Bu tavşan origamisinin üstünde ne gördüğünü soruyor. John da gördüklerini söylüyor. Sonrasında River için bir piyano parçası çalıyor. Parçanın adı da River için. Daha da geçmişe gittiğimizde evin inşaat aşamasında olduğu zamanı görüyoruz. Burada da Isabel diye bir kadın geliyor. John'a salamura zeytin getirmiş ve River'ın durumunu soruyor. John da River'ın iyileşebileceğini fakat hem hastane hem de ev masraflarını aynı anda karşılayamayacağını söylüyor. Tedavi masraflarını bile zar zor karşılıyormuş. John River iyileşeceği için mutlu ama River canından daha çok burayı önemsiyor. Ki zaten söylemiştim. Gelirse imzalamayacağım, parayı buraya harca diye. Isabel de yardım etmek isterdim ama biz de zar zor geçiniyoruz diyor. John River'a yalan söyleyeceğini söylüyor. Isabel de bir kişi için doğru olanı kendisinin karar veremeyeceğinden bahsediyor. Sonra daha da geçmişe gidiyoruz. Burada bir double date görüyoruz. Hayallerindeki yere ev yaptırmanın ne kadar güzel bir şey olduğundan bahsediyorlar. Hatta düğünleri de burada olmuş. Sonrasında Isabel ile River dışarı çıkıyor ve erkek erkeğe kalıyorlar. Burada da o geçmişteki olayı River'ın hala atlatamadığından bahsediyorlar. Ve John o olaydan beri River'ın kağıttan tavşanlar yaptığını söylüyor. River sabahtan akşama kadar sadece tavşan yapıyor. Karşısındaki adam da bunların normal olduğunu, yaygın şeyler olduğunu söylüyor. Eleman evinin halini bir görse bakayım tekrar diyecek mi yaygın şeyler bunlar diye. Sonra bizim Watts kendini görünür kılıyor ve gidip masaya oturuyor. Orada saatler boyunca konuşuyorlar. Yok siyasettir, odur budur şudur. Sonra tekrardan geçmişe gidiyoruz. Burada da John ve River konuşuyor. İşte John diyor ki ileride burada ev yaptırırız. Kadın da diyor o evet camdan bile görebileceğim artık onu falan filan, böyle mutlular. Yani kısaca kadın deniz fenerine düşkün. Onun için ayrı bir anlamı var. Ki ileride bunu da öğreneceğiz. Sonra tekrardan geçmişe gidiyoruz ve evde John'la River'ı görüyoruz. River başlamış tavşan yapmaya. John'a da bir tane tavşan bırakmış ve tekrardan soruyor. Bana o tavşanı anlat diyor. John da gördüğü kadarıyla anlatıyor. Ve adamımız River'ın hareketlerini garipsemeye başlıyor. Tekrardan geçmişe gittiğimizde ikilinin deniz fenerinin altında konuştuğunu görüyoruz. Kadın soruyor işte bana geçmişte o yüzden mi yanaştın? Adam diyor evet. Peki hala öyle mi? Eh biraz öyle falan diye böyle muhabbet dönüyor. Neyse sonra yine başka bir anıya gidiyoruz. Burada kafede oturuyorlar. O sırada River da kitap bakıyor kendine. John da bu sıra diğerlerine River'ın bu ara çok fazla içe kapanık olduğunu ve bunun kendisini yorduğunu söylüyor. Sonrasında John River'ın yanına gidip yeni bir şeyler olup olmadığını soruyor. River'da olmadığını, Çıplak Kral adlı bir kitabı tekrar okuduğunu söylüyor. Onun için ayrı bir yeri var. John da küçükken Animorph adlı bir seriyi çok sevdiğini söylüyor. Hatta annesi de düğünde hediye olarak bu kitabı vermişti. River peki niye tekrar okumadım bunları diyor. John da artık yaşlandım ya galiba deyip geçiştiriyor. Sonrasında bir soru karşımıza çıkıyor. David'in dönüştüğü hayvan neydi diye. Cevap da Bu aklınızın bir köşesinde dursun. Hatta şu ana kadar söylediğim her şey aklınızda bulunsa iyi olur. Çünkü hepsinin oyunun sonunda bir anlamı var. Neyse biz devam edelim. Sonrasında tekrardan geçmiş bir anıya gidiyoruz. Bu anıda River'la John evleniyor. Aynı zamanda bu fenere de Anya ismini veriyorlar. Düğün sırasında River bir yere gidiyor. John da onu takip ediyor. Ve bir bakıyor River ölü bir tavşan bulmuş. Ve sonrasında tekrar başka bir anıya gidiyoruz. Bizim Watts merak edip ata biniyor ve mal gibi kalıyor onun üstünde. Ve bu sırada bizim kız da gezerken John'la River'ın ata bindiğini görüyor. Yani sonra hep beraber ata biniyorlar. Sonra ikilinin hastane gibi bir yerde olduğunu görüyoruz. Burada da kadına teşhisin çok geç konulduğundan bahsediyor doktor. Sonrasında biraz daha geçmişe, çocuğun gençliğine gidiyoruz. Yani çocuk dediğim John. Tek başına sinemaya gelmiş, filmi izliyor. Bir süre geçtikten sonra çıkıyor gidiyor. Biz de onu takip ediyoruz. Çocuk durup beklerken biz biraz etrafı geziyoruz ve bu sırada ekrana bir gitgeller oluyor. Çocuğun yanına tekrar gittiğimizde bir bakıyoruz aynı salondan River çıkıyor. Çocuk diyor madem içerideydin niye yanıma gelmedin, beni ektin sandım falan diyor. Filmi beraber izliyorduk işte, illa yan yana mı olmamız lazım diyor kız da. Sonra John gülüyor ve sen çok garipsin diyor. River da izlemeyeceğim mi yani diyor. Çocuk da hadi gel izleyelim diyor ve giriyorlar tekrar. Başka bir anıya gittiğimizde çocukları okulda görüyoruz. Nicholas bizim John'u gazlıyor. Hadi oğlum biraz erkek ol ya, et şuna bir teklif. Böyle işte bizim John da gaza geliyor. Zar zor bir şekilde kızın karşısına çıkıyor. Sonra John böyle soruyor işte, merhaba beni duyuyor musun? Kız diyor evet. Ne okuyorsun? Kitap falan, böyle saçma sapan cevaplar veriyor. Kız sonra bir anda kendi kendine deniz fenerleri hakkında bilgiler saymaya başlıyor. Sonra işte John sinemaya gitme teklifi ediyor. Burada anlaşma yapıyorlar. Neyse sonra ders başlıyor. Herkes sınıfına gidiyor. Biz de bu kızın gittiği sınıfa gidiyoruz. Derste tarih. Adam bir soru soruyor. Kimse cevaplamıyor. Sonra hoca bizim River'a dönüp sen biliyorsun sen cevapla diyor. Sonra bizim River da kitaptan okur gibi böyle saymaya başlıyor. Kısaca tarihi iyi işte. Sonra Nicholas'la John'u yemekhanede sohbet ederken görüyoruz. Nicholas kız çok sıkıcı işte ucubenin teki falan diyor. John'a göre de kız herkesten farklı ve özel biri. Sonra John bir anda aynı tip insanların olduğu toplulukta aynı tip olmak istemiyorum ben gibisinden bir şey diyor. Abi bu yaşta ne felsefe bu böyle. Sonra evdeki bir anıya gidiyoruz. John annesine okula gideceğini söylüyor. Annesi de güle güle Joey diyor. Bizim iki doktor da garipsiyor bu durumu. Hatta kız olan böyle ayar oluyor. Joey ne lan diye böyle. Sonra tam başka bir anıya gidecekken bir bakıyorlar ki gidemiyorlar. Bu durumu değiştirmek için daha önce geldikleri bir anıya tekrar gidiyorlar. O baştaki izin aldıkları anıya yani. Bu sırada da Watts adama nedense onun gerçek olmadığını, onun sadece bir yazılımdan ibaret olduğundan falan bahsediyor. Adam da üzülüyor. Sonra bizim kız da kızıyor. Lan niye böyle bir şey söyledin şimdi diye. Sonrasında John'un tüm anılarını birleştirdiğimiz bir yere geliyoruz. Ortak olan eşyaları birbirine bağlıyoruz. Bu işi de hallettikten sonra aslında her şeyin düzelmiş olduğunu düşünüyorlar. Ama anılara bir bakıyorlar, hepsi aynı. Adamımız yine aynı şeyleri hatırlıyor. Halbuki doktorlar bir sinyal yollamıştı ve kabul edilmişti. Baktılar ki böyle olmayacak. İkisi de John'da Ay'a gitme isteği oluşturmak için eski anıları değiştirmeye çalışıyorlar. Yani umarım demek istediğimi anlamışsınızdır. Yani küçüklükten veriyorlar zehri. Mesela o sinemadaki anıyı değiştirip film afişi olarak Ay'a gitmekle ilgili bir şey koyuyorlar. Veya okuldaki anı. Tam kızla tanışacağı sırada başka bir şey oluyor ve çocuklar başka yere gidiyor. Okuldaki herkes spor salonuna toplanıyor. Çünkü Watts orada NASA'dan geldiğini ve çocuklara Ay'ın çok ilginç bir yer olduğundan bahsediyor. Sonrasında Watts gidip bizim John'a Ay'a gitmek ister misin diyor. John da yo ben dünyada mutluyum, ne yapacağım Ay'a çıkıp diyor. Sonra Watts şaklabanlıklarına devam ediyor. Öyle gerekli gereksiz Ay hakkında bilgiler veriyor. Kısaca gidip tüm anılarda Ay'la ilgili şeylerden bahsediyorlar. Sonra bizim ikili biraz dinlenme kararı alıyor. O sırada da biz de kızın düşüncelerini görüyoruz.
Makine neden çalışmadı diye düşünürken aslında yapılan şeyin John'la ilgili olmadığını düşünmeye başladı. Belki de sorun River'ın yaptığı bir şeydi. Uyanıp Neil bir şey yaptı mı diye bakarken yanına kahveyi almış telefon görüşmesi yapıyor. Bu arada bu doktorun adı Neil. Watts soyadı. Kızın adı da Eva. Biliyorum biraz geç söyledim ama aklıma gelmedi, ne yapayım. Neyse bu sırada Neil telefon konuşmasını bitirmiş ve bir iki şey öğrenmiş. Meğersem John küçükken antidepresan kullanıyormuş. Daha doğrusu beta bloklayıcı ilaç. Yani daha eski anılara gidebilmek için daha güçlü tetikleyicilere ihtiyaçları var. Tetikleyici olarak ise Eva'nın aklına bir koku geliyor. Daha ileri gidemedikleri durumda aslında onlar bir koku almıştı. Ceset kokusu tarzıydı. Ve Eva da şu anda da hala aynı kokuyu aldığını söylüyor. Sonra bu kokunun kaynağını ararken Eva bir sincap cesedi buluyor. Sonrasında bu kokuyu John'un yanına götürdüklerinde tekrardan anılara giriyorlar ki işe yarayıp yaramadığına baksınlar. Tam onlar anıların içindeyken adam ölecek gibi oluyor. Ama son anda kurtuluyor. Neyse sonrasında tetikleyici işe yarıyor ve geçmişe gidebiliyorlar. Sonrasında Eva John'un odasında bir şey fark ettiğini söylüyor ama ne olduğunu söylemiyor. Çünkü düşündüğü şeyin doğru olmasından korkuyor. Doktor ikilimiz etrafta biraz geziniyor. Bir tane çocuğun top oynadığını görüyorlar. Neyse ikili biraz daha gezinirken John'un annesi hemen mağazaya yetişmesi gerektiğini söylüyor. Eva diyor ki galiba ben yanlış düşündüm diyor. Aa burası ne huzur dolu yer derken bir anda kafasına dank ediyor. Bizim Neil'e hemen beni takip et dedikten sonra ikisi de koşuşturmaya başlıyor. Az önceki çocuk topu kovalarken bir anda John'un annesi arabayı çalıştırıyor ve çocuğa çarpıyor. Sonrasında Eva ise gördüğü şeyi söylüyor. Aslında John odasında ranzada yatıyordu. Tam bu sırada da John koşturarak ikizinin yanına geliyor ve annesinin kardeşini arabayla çarptığını görüyor. Sonrasında daha eski bir anıya ışınlanıyoruz. Burada kardeşlerin beraber odada olduğunu görüyoruz. Joey bir tane kitap serisi okuyor ve çok hoşuna gittiği için kardeşi John'a öneriyor. Serinin adı ise Animorphlar. Kitabın konusu ise bir grup çocuğun çeşitli hayvanlara dönüşüp zihinlerini kontrol eden yaratıklara karşı savunması. John da bu tarz uzaylı şeylerini pek sevmediğini söylüyor. Burada ise Joey'nin hayalinin ünlü bir yazar olmak olduğunu öğreniyoruz. Sonra burada John'un Joey'e sinirli olduğunu görüyoruz. Joey de soruyor hala sinirli misin diye. Bir de John'un kazandığı oyuncağa ne olduğunu soruyor. John ise ödülü birisine verdiğini söylüyor. John kızgın olma sebebinin o günle alakalı olmadığını, annesinin Joey'yi daha çok sevdiğini söylüyor. Joey de öyle bir şey olmadığını, isterse kendisinin treniyle oynayabileceğini söylüyor. John da gerçekten mi diye böyle bir heyecanlanıyor. Joey de yani takma kafana, senin düşüncenle bakarsan bana yenisini de alır o zaman değil mi? Bak Johnny, neyin kime ait olduğu ne fark eder ki? Benim eşyam senin eşyandır. Hem biz ikiz kardeş değil miyiz? Sen de benim bir parçamsın diyor ve komşulara sataşmaya gidiyorlar. Sonrasında farklı bir anıya gittiğimizde kendimizi bir şenlikte buluyoruz. Sonrasında çocukları ve annesini bir oyun standının önünde görüyoruz. İkisi de ödül kazanmış ama ellerinde bir tane tren olduğu için ve onu da Joey'e verdikleri için bizim John kudurmuş. Annesi de John'a kızıyor. Bak Joey, o senin gibi böyle taşkınlık çıkarıyor mu diyor. Sonrasında John tek başına oyun oynamaya gidiyor. Uzaklaştıktan sonra bir yer ilgisini çekiyor ve oraya gidiyor. Fakat orman gibi bir yere gidiyor ve kimsecikler de yok. Bir tane kütük buluyor ve oradan yıldızları izlemeye başlıyor. Sonrasında küçük bir kız geliyor. John kıza merhaba diyor. Kız ise kaçmaya başlıyor. John kendini tanıtıyor ve kıza ismini soruyor. Kız ise onun kendi yerine oturduğunu söylüyor. Sonra John özür diliyor ve kızı yanına davet ediyor. Kız da buraya yıldızları mı izlemeye geldin diye soruyor. Sonrasında beraber oturup yıldızları izliyorlar. Sonrasında şöyle tatlı bir konuşma geçiyor.
Sonrasında John soruyor. Peki sence onlar gerçekte nedir? Yıldızları diyorum. Kimseye söylemedim ama onların hep deniz feneri olduklarını düşünmüştüm. Milyarlarca deniz feneri gökyüzünün derinliklerine saplanmışlar. Vay be, orası çok eğlenceli olmalı. Ama değil. Deniz fenerleri birbirlerini hep görüyor ve aralarında konuşmak istiyorlar. Ama konuşamıyorlar. Çünkü hepsi çok uzakta ve seslerini birbirlerine duyuramıyorlar. Yapabilecekleri tek şey uzaktan ışıklarını parıldatmak. Zaten deniz fenerleri de bunu yapar. Işıklarını diğer deniz fenerlerine ve bana parıldatıyorlar. Neden sana? Çünkü bir gün onlardan birini arkadaş edineceğim. Şu çanta. Ne var içinde? Ha, köstebek vurmacadan kazandığım ödül var. Sen de oynadın mı oyunu? Evet ama çok hantalım. Ne kazandın peki? Bir oyuncak. Ama tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Çok tuhaf bir ördeğe benziyor. Kunduz gibi sanki. Bakabilir miyim? Gerçekten çok tuhaf. Keşke ben de kazansaydım bir tane. Aa, bak işte annem çağırıyor. Ah, aslında sende kalabilir, senin olsun. Benim mi? Evet, yenisini kazanırım ben. Övünmek gibi olmasın ama bu oyunda en iyisi benim. Seneye de buraya gelecek misin? Tabii, sen? Evet. Yine burada, bu saatte? Tamam. Peki ya unutursan ya da kaybolursan? Her zaman ayda buluşabiliriz. Sersem. Tam tavşanın karnında. Geliyorum. Tabii ya, kumaş topumu çantada unuttum. Hantalım demiştin değil mi? Belki işine yarar. Sonrasında Neil bir kız yüzünden ne hale düştük diye düşünürken Eva artık buna sebep olanı biliyoruz deyip bir anda yok oluyor. Sonrasında Neil Eva ile tartışmaya başlıyor, hatta küfür ediyor. Çünkü River'ın silinmesine karşı. Bir süre tartıştıktan sonra Eva bana güven deyip ortadan kayboluyor. Sonrasında Eva Neil'ı bir döngüye sokuyor ve biz de bu döngüden çıkmaya çalışıyoruz. Döngüden çıktıktan sonra Eva River'ı başka bir yere götürtüyor. Sonrasında Neil çok geriliyor. Bu sırada da John geliyor fakat orada River'ı bulamıyor. Bir sonraki sahnede de Joey'nin hala yaşadığını görüyoruz. Eva ise Neil'in yanına gelip John'un her zaman başka bir River bulabileceğini ama ömründe sadece bir tane kardeşi olabileceğinden bahsediyor. Ve sonrasında gördüğümüz o tüm anıların silinişini izliyoruz.
Sonrasında Joey ve John'un NASA'da çalıştığını görüyoruz. Etrafta biraz gezindikten sonra John'u buluyoruz. Sonrasında işe yeni alınmış biri olan River'ın geldiğini görüyoruz. Ve John'la River ilk defa burada tanışıyorlar. Burada da aslında Ivan'ın River'ı silmediğini, sadece başka bir zamana taşıdığını öğreniyoruz. Sonrasında anılardan çıkıp evde kalan Lily ve doktoru da anılara davet ediyorlar. Ve hep beraber John'la River'ın içinde bulunduğu uzay mekiğini izliyorlar. Oyunun sonunda ise roket kalktıktan sonra gitgide yavaşlayan bir nabız sesi duyuyoruz. Ve bu anıyı izlerken John'un gerçek hayatta öldüğünü öğreniyoruz. Son sahnede ise Lily'nin çocuklarının ve bizim doktorların mezarı ziyarete geldiğini görüyoruz. Bu şekilde de bir oyunun daha sonuna geldik. Açıkçası bence çok kaliteli bir oyundu. Olabilecek hiçbir şeyi tahmin edemedim. Belki siz etmişsinizdir ama edememek daha çok hoşuma gitti. Ve beni gerçekten o moda soktu. Gerçekten üzüldüm yani. Özellikle yaşadığımız çocukluğun büyüdüğümüzde nasıl bir etkisi olduğunu çok güzel göstermiş oyun. Yani ne diyebilirim başka bilmiyorum. Aşırı hoşuma gitti oyun. O yüzden videomuzun sonuna gelelim. Bu arada şunu da söyleyeyim, kanalımda katıl özelliğini aktif ettim. Eğer abone olmak dışında bana ekstra destek olmak isterseniz bu özelliği de kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.